Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Resulillah. Selamun minallahi aleykum ve tahiyyetun minni ileykum eyyuhel ahibbetül kiram. Değerli dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, Alak suresinin tefsirine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde El-Lugatu başlığında kalmıştık. Evet, bu başlık altında değerli dostlar Alak suresinde geçen ayetlerde mevcut olan bazı kelimelerin izahını yapacağız, açıklamasını vereceğiz. Evet, birinci kelime olarak alak kelimesi cem'u alaga. Alaga kelimesinin çoğuludur. Vehiye eddem'ül camid, evet, donuk olan, camit olan bir kandır. Sümmiyet alagatün, evet, veya alagaten, sümmiyet alagatün, alaka olarak isimlendirilmiştir. Lienneha, çünkü bu kan teallaga bir rahimi, rahime asılmıştır. Rahime, rahmin cidarına asılı kalmaktadır. Nesfe'an kelimesine gelince esef'u kelimesi el cez'u bi şiddetin ve kuvvetin, kuvvetle ve şiddetle çekmek manasına geliyor. Es-sef'u, el cezbu bi şiddetin ve kuvvetin, şiddetle ve kuvvetle çekmek anlamındadır. Gale ehlül lugati, lugat ehli bu kelimeyi açıklarken şöyle demiştir. Şefa'tu bişey'i, şefa'tu bişey'i denildiği zaman İzâ gabattu aleyhi, onu yakaladığım zaman ve cezebtuhu cezben şediden, şiddetli bir şekilde çektiğim zaman ne yaparız? Sefa'tu bişey'i deriz. Evet. Ve sefa'a binasiyeti feresihi, feres at demek. Atının yularından ne yaptı? Tuttu. Şiddetle çekti manasına geliyor. Cezebaha, onu çekti anlamındadır. Gale şairu, şair şöyle demiştir. Kavmun izâ kesura es-siyahu ra'aytehum ma beyne melcemu mehrihi ev safi'u. Evet, şair böyle bir beyit söylemiştir. Araplar genelde bu beyitleri açıklama yerine elmana fi kalbi şair diyorlar değerli dostlar. Yani bu beyitteki manayı elbette şairin kalbinde gizlidir.
Şairin ne demek istediği elbette en iyi o bilir şeklinde söylüyorlar. Dolayısıyla biz de aynı şekilde ifade edelim. El mana fi kalbi şair diyelim. Evet. En-nasiyetü kelimesine gelince, en-nasiyetü kelimesi şaru mukaddemir re'si, başın ön tarafındaki saç anlamına geliyor. Ezzebaniyetü, ezzebaniyetü kelimesi me'huzun minezzeben, zeben kelimesinden alınmıştır. Ve huve def'u, def etmek, salmak anlamındadır. Vel muradu bihim, evet burada bu surede, bu ayetlerde geçen zebaniye kelimesinden kastedilen, onlardan kastedilen el muradu bihim melaiketül azabi, azap melekleri kastedilmektedir. El glazus şidadu, çok sert olan, katı olan, şiddetli olan azap melekleri kastedilmektedir. Vel arabu yutligune hazel isme, Araplar bu ismi neye kullanmaktadırlar? Ala men iştedde batşuhu. Evet, yakalaması çok şiddetli olan için kullanmaktadırlar. Gale şairu, şair şöyle demiştir. Metaimu fil gusva metainu fil va'yi zebaniyetün galbun izamun halumuha. Evet, yine elmana fi kalbi şair diyoruz. Evet, Ruviye rivayet edildiğine göre enne Eba Cehlin ella'inu, evet Allah'ın laneti üzerine olsun Ebu Cehil, gale li ashabihi yevmen, bir gün arkadaşlarına, dostlarına dedi ki hel yuaffiru Muhammedun bi veçhi beyne ashurikum. Evet, böyle bir soru sormuş. Burada affera yuaffiru kelimesine bakalım. Affera yuaffiru değerli dostlar, yüzünü toprağa, toza toprağa bulamak anlamına geliyor. Evet, tekrar metne dönecek olursak hel yuaffiru Muhammedun veçhehu beyne azhurikum, sizin önünüzde, sizin yanınızda Muhammed yüzünü toprağa buluyor mu? Yani secde ediyor mu, namaz kılıyor mu diye sormuş. Yuridu hel yusalli, yani namaz kılıyor mu diye bunu kastetmiş. Ve yescudu emamekum, sizin önünüzde secde ediyor mu diye sormuş. Galu, kendi dostları, ashabı da demişler ki naam, evet, evet demişler. Fegale, Ebu Cehil demiş ki vellat vel uzza, Lat ve Uzza'ya yemin olsun ki lein ra'aytuhu yusalli kezalike, şayet onu bu şekilde namaz kılıyor olarak görürsem le'etenne ala ragabeti, ragabe boyun, boynuna oturacağım, boynuna basacağım ve le Ve le uaffiranne vecehu fit turab, onun yüzünü toprağa bulayacağım, toprağa süreceğim demiş. Fecae yevmen, bir gün gelmiş. Fevecede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyor halde bulmuş. Fe akbele yuridu en yeta ala ragabeti, peygamberin boynunun üzerine basmak ve oturmak istemiş ve peygambere doğru yönelmiş. Fema feceehum minhu, ansızın geri dönmüş. İlla ve huve yenkasu ala agibeyhi, geri dönüp kaçmaya başlamış. Ve yettegi bi bedeni bi yedeyhi, elleriyle de yüzünü efendim tutarak kaçmaya başlamış. Fegile lehu, ona denilmiş ki maleke, sana ne oldu diye sorulduğunda fegale Ebu Cehil, Allah'ın laneti üzerine olsun, şöyle demiş: İnne beyni ve beynehu hendegen min narin. Evet, Muhammed'le benim aramda bir hendek vardı ve içi dolu, ateş doluydu. Ve hevlen ve ecnihatun, ve öyle bir korkunç bir yaratık vardı ki kanatları yüksek olan bir yaratık vardı. Fegale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Levdena minni, dena yaklaştı demek. Levdena minni, şayet bana yaklaşsaydı, le ahtifennethu el melaiketu, melekler onu yakalayacaktı. Udven udven, parça parça onu parçalayacaktı ve ona azap edecekti demiştir. Ve işte bu olayın üzerine fe enzelallahu teala, Allah Teala şu ayeti indirmiştir. Eraeytellezî yenha, evet, abden idâ salla, bir kul namaz kıldığı zaman onu nehyeden o mücrimi gördün mü? Ayetini indirmiştir. İlâ ahiri sure, surenin sonuna kadar bu olayın sonunda bu ayetler ne yapmıştır? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahyedilmiştir. Evet, bu kelimelerin manasını açıkladıktan sonra değerli dostlar artık ayetlerin tefsirine geçebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. İkra, oku. Bismi Rabbike, Rabbin ismiyle oku. Ellezî, öyle Rabbin ki halaka, yarattı. Yani yaratan Rabbin ismiyle oku.
Halakal insane, insanı yarattı. Min alak, insanı alaktan, kan pıhtısı biçimindeki embriyodan yaratmıştır. Evet, birinci ve ikinci ayetler. Et-tefsiru, bu ayetlerin açıklamasına, tefsirine baktığımızda Muhammed Ali Sabuni bu ayetleri şöyle tefsir ediyor değerli dostlar. İkra bismi rabbikellezî halak. Hâzâ evvelu hitabin ilahiyyin. Evet, bu vucihe ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yönlendirilen ilk ilahi hitaptır. Yani demek ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilk inen hitap bu ayettir. Ve dolayısıyla fihi bu ayette, bu hitapta vardır. Davetün ilel kıraati vel kitabeti vel ilmi. Evet, kıraata yani okumaya, yazmaya ve ilime davet vardır. Allah Teala bu ayette peygamberi başta olmak üzere bütün inananları, bütün insanlığı okumaya, yazmaya ve ilime davet etmektedir. لِأَنَّهُ şiaru dinil İslam. Çünkü bu hususlar İslam dininin şiarıdır. Evet. Ey İkra ya Muhammedu el Kur'ane. Ey Muhammed, Kur'an-ı Kerim'i oku. Mübtedien ve müsteinen bismi rabbike. Rabbinin ismini anarak ve ondan yardım dileyerek Kur'an-ı Kerim'i oku. Evet. Bismi rabbikel celili. Rabbinin yüce ismini anarak Kur'an-ı Kerim'i oku. Ellezî, öyle bir ilahtır ki o halaka cemi'al mahlukati, bütün yaratıkları o yaratmıştır. Ve evcede var etmiştir, yoktan var etmiştir. Evcede yucidu, var etmek, ortaya çıkartmak. Ve evcede cemi'al avalimi, bütün alemleri, alem kelimesinin çoğulu avalim geliyor değerli dostlar. Ve evcede cemi'al avalimi, bütün alemleri o yoktan var etmiştir. Sümme fesseral halga tefhimen li şe'nil insan, insanın durumunu yücelterek yaratılışı Allah Teala açıklamıştır. Fessera yüfessiru, sümme fesseral halga, yaratılışı tefsir etmiş, açıklamıştır. Tefhimen li şe'nil insan, insanın şanını yücelterek fegale şöyle buyurmuştur Allah Teala insanın yaratılışıyla ilgili. Halakal insane min alak.
O yüce yaratıcı insanı alaktan yaratmıştır. Yani kan pıhtısı biçimindeki embriyodan yaratmıştır. Ellezî halaka hâzel insânel bedi'a şekle, bu şekli, biçimi çok mükemmel olan insanı Allah Teala yaratmıştır. Ellezî huve eşreful mahlukati, ki insan ki yaratıkların en şereflisidir, en şerefli varlıktır. Minel alagati, evet, alaktan, kan pıhtısından, embriyodan Allah Teala bu şerefli varlığı, insanı yaratmıştır. Ve hiye eddudetün sagiretü, evet, en küçük insanın yapı parçasıdır. Ve kad esbete tıbbul hadisu, nitekim modern tıp şunu ispat etmiştir ki ennel meniyye, muhakkak ki meni ellezî hulika minhul insanu, insanın yaratılmış olduğu meni muhtevin ala hayvanatin, bir takım canlıları barındırmaktadır, içermektedir. Evet. Ve didanun sagiratun, evet, küçük küçük olan hücreleri içermektedir. La tura bil ayni, gözle bunlar görünmez. Ve innema tura bil meçheri eddakiki, çok ince, çok dakik dürbünlerle, mikroskoplarla ne yapılmaktadır? Görülmektedir. El mikroskop, mikroskopla görülmektedir. Ve enne leha re'sen ve zenben, mutlaka bu yaratığın bir başı bir de kuyruğu vardır. Fetebârekallahu ahsenul halikin. Evet, yaratıkların en yücesi olarak Allah-u Teala ne kadar yücedir, ne kadar mübarektir. Evet. Galel Kurtubi, Kurtubi şöyle demiştir. Hussa el insanu bizzikri teşrifen lehu. İnsanın şerefini ifade etmek için önce insan özellikle ne yapılmıştır? İnsan zikredilmiştir. Ayet-i kerimede insanın yaratılışı zikredilmiştir. Vel alakatu, alaka ise insanın yaratılmış olduğu o öz, gıt'atun min demin ratbin, yaş olan bir kandan, kan parçasından ibarettir. Sümmiyet bidalike, alaka olarak isimlendirilmiştir. Neden? Lienneha Taliku bi rutubetiha, o yaşlılığıyla asılmaktadır, yapışmaktadır. Bima temurru aleyhi, evet, üzerine mevcut olan o yaşlılıkla yapışmaktadır. İkra ve rabbukel ekrem, kerem sahibi olan Rabbim adıyla oku. Ey ikra ya Muhammedü, ey Muhammed oku. Rabbike el azimel kerim, Rabbin çok yücedir, çok ibadet edilmeye, saygı duyulmaya layık olandır. Ellezî lâ yusavihi ve lâ yudanihi kerimin. Evet, hiçbir varlık onun o özelliğine yaklaşamaz ve onun o seviyesine asla ulaşamaz. Ve kad delle ala kemali keremihi, işte bu ayet-i kerime Yüce Allah'ın ne kadar kereminde, cömertliğinde ne kadar kemal üzere olduğunu ne yapmaktadır? Göstermektedir. Ennehu allemel ibade, abdün kelimesinin çoğulu ibad kelimesidir. Ennehu allemel ibade, kullarına öğretmiştir. Alleme yuallimu, ennehu şüphesiz ki Allah allemel ibade, kullara öğretmiştir. Malem yalemu, bilmedikleri şeyleri kullara Allah Teala öğretmiştir. Ellezî alleme bil kalem, kalemle öğretmiştir. Allemel insane malem yalem, insana bilmediği şeyleri öğretmiştir. Evet, işte bu ilk 5 ayeti kerime Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahyedilmek suretiyle Kur'an-ı Kerim vahyedilmeye başlanmıştır değerli dostlar. Ey ellezî allemel hatta vel kitabete bil kalem. Allah Teala yazıyı ve yazmayı kalemle öğretmiştir. Ve allemel beşera, beşere öğretmiştir. Malem yekunu yarifunehu minel ulumi vel maarifi. Evet, beşerin, insanlığın bilmediği bilgileri ve ilimleri, insana Allah öğretmiştir. Fe nakalehum min zulmetil cehli ila nuril ilmi. Böylece onları, insanlığı cehaletin karanlığından ilmin aydınlığına çıkartmıştır. Fekema alleme subhanehu, yine şanı yüce olan, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah Teala öğretmiştir. Bivasıtatil kitabeti bil kalemi, evet, kalemle yazmak suretiyle, kalemle yazmak vasıtasıyla Allah Teala öğretmiştir. Fe innehu yuallimuke bila vasıtatin, ey Peygamberim, ey Muhammed, sana da vasıtasız olarak Allah Teala öğretmiştir. Ve in kunte ümmiyen la tekra'u ve la tektubu. Her ne kadar sen daha önce bir ümmi, yani okuma yazma bilmiyor bir insan olsan da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine vahiy inmeden önce okuma yazması yoktu, ümmi idi. Bu ayetle sabittir. Dolayısıyla Allah Teala sen okuma yazma bilmesen de Allah Teala vasıtasız olarak sana öğretmiştir. Galel Kurtubi, Kurtubi şöyle demektedir. Nebbehe Teala, nebbehe tembih etti, dikkati çekti manasına geliyor. Nebbehe Teala ala fadlı ilmil kitabeti. Allah Teala burada yazma ilminin faziletine dikkati çekmiştir. Lima fihi minel menafi'il azimeti, zira yazmakta çok fazla, çok büyük menfaatler, faydalar vardır. Elleti la yuhitu biha insanun, hiçbir insan yazıdaki o faydaların tamamını tam manasıyla ihata edemez, kavrayamaz, anlayamaz. Ve ma duvinet el ulumu, nitekim ilimler yazılmıştır. Ve kuyidet el hikemu, hikmetler ve hükümler kayıt altına alınmış, yazılmıştır. Ve dubitat ahbarul evvelin, ilk insanların haberleri zapt edilmiş, kayıt altına alınmıştır. Ve makalatihim, onların makaleleri, sözleri kayıt altına alınmıştır. Vela ketbul vela kutubullahül münezzele illa bil kitabe. Evet, Allah'ın indirmiş olduğu kitaplar da ancak yazmak suretiyle ne yapılmıştır? Yazma suretiyle indirilmiştir. Levlaha, eğer yazma olmasaydı mestekamet umuru dünya ve din. O zaman din ve dünya işleri bir düzene girmesi mümkün olmazdı. Ve hadihil ayatu, işte bu ayetler, hadihil ayatul hamsu, bu ilk beş ayet, tefsirini açıklamasını yaptığımız bu ilk beş ayet, hiye evvelu ma tenezzele minel Kur'an, Kur'an-ı Kerim'den ilk inen ayetlerdir ki bu konuda bütün alimler ittifak etmiştir değerli dostlar. Bütün alimlerin icma ile Kur'an-ı Kerim'den Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilk indirilen, ilk vahyedilen ayetler Alak suresinin ilk beş ayetidir.
Kema sebete fi sahihi, nitekim Buhari'nin Sahih adlı kitabında sabit olduğu gibi ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem nezele aleyhil meleku, evet, vahiy meleği peygambere inmiştir. Peygamberin yanına gelmiştir. Ve huve yeteabbedu bi gâri Hira, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Hira mağarasında ibadet ediyordu. Peygamber ibadet ettiği haldeyken melek, vahiy meleği Cibril ona gelmiştir. Fegale ona ikra demiştir, oku, oku demiştir. Fegale, peygamber de ma ene bigari'in, ben okuma bilmem diye cevap vermiştir. İlâ ahir, işte olan o olay Buhari'de anlatılıyor ayrıntılı olarak. Gale İbn-i Kesir'in, İbn-i Kesir şöyle demiştir. Evvelü şeyin nezele minel Kur'ani hadihil ayatul mübarekatu. Kur'an-ı Kerim'den ilk inen ayetler bu mübarek, bu yüce ayetlerdir. Yani bu Alak suresinin ilk 5 ayetidir. Ve hunne evvelu rahmetin rahimallahu biha el ibade. İşte Allah Teala'nın kullarına merhametini gösteren ilk Allah'ın rahmetidir. Ve evvelu nimetin, ilk nimettir. Allah'ın ilk nimetidir. Enamallahu biha aleyhim, Allah'ın insanlara ilk nimetidir. Ve fiha, işte bu ayetlerde mevcuttur, vardır. Ettenbihu ala ibtidai halgil insan min alaga, insanın yaratılışının alaktan başladığına bir efendim dikkati çekme vardır. Ve enne min keremihi teala, Allah Teala'nın insana olan lütfu ve keremi sebebiyle en allemel insane malem yalem, Allah Teala insana bilmediği şeyleri öğretmiştir. Bu Allah'ın insanlığa bir lütfudur, bir keremidir. Ve şerrefehu ve kerremehu bil ilmi, Allah Teala ilimle insanı şereflendirmiş ve insana lütufta bulunmuştur. Ve huvel kadirullezî imtaze bihi Adem'e alel melaiketi. İşte Allah Teala Adem'i meleklerin üzerine üstün kılmış, bununla üstün kılmıştır. Şanı yüce olan Allah. Sümme ahbara Teala, sonra şanı yüce olan Allah Teala haber vermiştir. An sebebi Batarel insan ve tuyanihi. Evet, insanın azgınlığının sebebini Allah Teala açıklamıştır. Yani insan bütün bu nimetlere karşılık niçin azmıştır ve taşkınlık göstermiştir? Bunun sebebini Allah Teala haber vermiştir. Fekale ve şöyle buyurmuştur. Kella innel insane leyetka. Evet, bu ayetle Allah Teala insanın neden Allah'a karşı bir taşkınlık, bir azgınlık içerisinde olduğunu bu ayetle açıklamaktadır. Değerli arkadaşlar, bu 6. ayet-i kerimede kalalım inşallah. Bu 6. ayetten itibaren gelecek dersimizde, tefsir dersimize devam edeceğiz inşallah. Bu dersimizi şu sözümüzle tamamlamak istiyorum. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.